Merhaba arkadaşlar. Şimdi şey yapıyoruz da şimdi bu sefer biz oyun oynayamayız. Çünkü dur arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bu sefer biz bir şey yapacağız da. Dur bebeğim. Arkadaşlar. Tam dur çekme. Susadım. Efe abi. Kapat.
Sen git su içmeye.
Alırsam.
Adem. Sen ne oynuyorsun? Sabah da burada bekliyor. Böyle. Adem sen de bir şeyler oyna. Devam et. Hadi. Gözlüğünü takıyor şu anda. Adem. Sen bebeğin saçını tara, sonra yaparsın onu. Zeynep.
Aldım.
Gel. Hadi bakalım. Bu sefer bebeğe makyaj yapın. Bebeğin saçlarını tarayın. Güzel giydirin onu. Sonra bitirelim. Hadi bakalım. Başla.
Saçlarını tarıyorsun.
Ama Adem de yapsın.
Tamam. Adem de büyük, Adem küçük makaslı olan büyük makas. Ne yapalım? Sonra öyle yapmak için. Tamam. Bu arada arkadaşlar. Böyle yaptın mı?
Hı?
Bu arada arkadaşlar. Unuttum çünkü ben suya gittim. Su içmeye gittim. Bu arada arkadaşlar. Toka nerede? Toka su. Bu arada arkadaşlar. Adem de toka diyor, toka diyor. Ama annesi almıyor. Ama şimdi alıyor olmayım. Çünkü bize çikolata da alacak Efe. Dur çikolata gelir. Ben Ben de çekiyordum. Çikolata alacak Aydın annesi bize.
Video çekimi yapıyoruz.
Aydın da alacak aslında. Çikolata yağmur, çikolata yağmur olsaydı çikolataları yedik. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bu arada arkadaşlar biz bitti.
Bitti mi Zeynep? Tamam.
Bitmedi, bitmedi.
Gemilerde.
Bu arada arkadaşlar biz bir şey yapmayız zaten.
Hadi artık yeter diyelim istersen.
Buradayım.
Hadi görüşürüz de bakalım.
Arkadaşlar.
Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın de.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.